Herkese merhaba arkadaşlar. 22. bölüme hoş geldiniz. Bu video önemli. Neden? Çünkü bazı önemli bilgilerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz 11-12 Aralık'ta Taşkent'te uluslararası bir forum gerçekleştirildi. Burada bütün liderler bir görüşmeler yapıldı, heyetler görüştü vesaire. Öncelikle Çiçeği Burnu'nda Cumhurbaşkanı Serdar Kurbankuliyevich Berdimuhamedov'dan bahsetmek lazım biraz. Biliyorsunuz Çiçeği Burnu'nda bir Cumhurbaşkanı diyebilir miyiz? Evet, çünkü Putin 25 yıldır orada. Cumhurbaşkanımız Erdoğan yine 24-25 yıllık bir süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin direkt sonunda bulunuyor. Serdar Bey daha 3 yıllık bir Cumhurbaşkanı. 2022'de yapılan seçimlerden sonra ya %72 ya %76 yanılmıyorsam bu ikisinden birisi demokratik seçimlerde sonra Cumhurbaşkanı seçildi. Serdar Bey'in babası da Cumhurbaşkanıydı. Belki Serdar Bey'in Türkmenistan'ın eski Cumhurbaşkanı hatırlarsınız, bu Alabay, sadıklık ve güvenin temsili olan köpeği Putin'e şöyle tutup verirken bir görüntüsü vardı. Sonra Putin onu aldı, böyle sevdi köpeği çocuk gibi. Ondan sonra bir önceki Cumhurbaşkanı'ndan Kurbankulu Berdimuhamedov'un işte yeşil eşofmanları çekip Türkmenistan'ın sokaklarında, Aşkabat'ın sokaklarında gezdiği var. İşte bunun dışında insanlar ona şarkı yapıyordu vesaire. Böyle ilginç bir prototipti diyebiliriz babası için. Serdar Bey biraz daha muhafazakar, biraz daha gösterişten uzak bir yapı çiziyor, bir pozisyon alıyor Türkmenistan Cumhurbaşkanlığı. Babasından biraz daha medya çerçevesinde daha farklı bir pozisyon alıyor. Yönetim şekli olarak belki daha muhafazakar bir hale bürünmüş durumda Türkmenistan. Ben Kazan'da çalışırken, Kazan Federal Üniversitesi'nde çalışırken bazı Türkmen öğrencilerim vardı ve bu Türkmen öğrencilerim annelerinden babalarından para almakta çok zorlanıyordu. Nedeni şu, önce oradaki ailelerine o bankadan randevu alması lazım. Türkmenistan'da bulunan bir bankadan. O bankadan randevu alırken ne kadar para gönderilmesi gerektiğini de not ediyor ama maksimum 100 dolar gönderebiliyorlardı. Böyle bir maksimum durumu vardı ve o randevuyu hemen vermiyorlar. Birkaç gün sonra veriyorlar. Bazen bir hafta sonra yatıyorlar. Sadece sınırlı bir para gönderiyor. Öğrencinin 200-250 dolara ihtiyacı varsa onu 2-3 sefer randevuyla gönderebiliyor vesaire vesaire. Biraz sıkıntılı. Bunlar düşman ülkeler de değil. Türkmenistan'la Rusya biliyorsunuz zaten az çok. Ama nedense Türkmenistan bu anlamda da çok sınırlı. Serdar Kurbankuliyevich Berdimuhamedov'un eğitim hakkında 2008'den 2011'e kadar Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi'nden mezun olduğunu biliyoruz. Sonra 4 sene sonra Türkmenistan'dan doktorasını aldığını biliyoruz. Şimdi Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi çok önemli bir birimdir. Rusya Federasyonu dış politikasına adam yetiştirir. Burada ki yabancılar daha böyle dikkatle izlenir. Kim kimdir, nedir, sonrası nereye gidebilir, nerede yer alabilir, hangi birimde yer alabilir falan böyle biraz gözetim altındadır. Buralarda da Rusya Dışişleri'nin konseptini alırlar ve bu konsepte göre gittikleri ülkede eğer Cumhurbaşkanı olabiliyorlarsa ya da Dışişleri Bakanlığı'nda olabiliyorlarsa önemli görevlerde yer alabiliyorlar. Tabii ki burnunda Serdar, Cumhurbaşkanı Serdar Kurbankuliyevich Berdimuhamedov'un uluslararası forum yapmada da bu sefer de görüyoruz ki önemli bir deneyime sahip. Yani bu forumda birçok lider geldi. Bu liderler birebir görüşmelerde bulundu, heyetlerle görüşmelerde bulundu. Tabii ki bizi ilgilendiren Putin ve Erdoğan görüşmesi. Heyete şöyle bir bakarsanız Türkiye tarafında işte Hakan Fidan var, değil mi? Dışişleri Bakanlığı'nda MİT'ten var, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan İbrahim Kalın Beyefendi var. Rusya tarafında da Uşakov var. Bu aralar sık sık duyuyorsunuz, biliyorsunuz. Ukrayna-Rusya savaşının sona erdirilmesindeki barış planındaki rolü. Bunları daha önceki videolarda anlatmıştık. Bunun dışında çok önemli Tataristan'ın glavası diyorlar, artık başı diyorlar. Minhanov var. Bu Minhanov da Rusya-Türkiye ilişkilerinde bir krizlerde özellikle önemli bir köprü modelinde yer alıyor. Tataristan'ın da burada rolü çok büyük. İşte Tataristan Cumhuriyeti'nin başkanı Minhanov da bu görüşmede yer aldı. Bu görüşmeden sonra Kremlin hemen bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı şöyle değerlendiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Rusya Federasyonu arasındaki ilişkiler iyi bir şekilde ilerliyor. Özellikle çok boyutlu ilişkilere vurgu var. Ticaret ve ekonomi boyutuna vurgu var bu açıklamada. Bu ilişkilerin uluslararası düzeydeki zorlukların ve üçüncü ülkelerin baskısının üstesinden gelmesine imkan tanıdığının altı çizilmiş. Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaatının devamı üzerinde bir bildirim var bu açıklamada. Özellikle Vladimir Putin'in önemli bir açıklamasına, önemli bir cümlesine yer vermiş. Avrupalıların bu tür düşüncesiz adımları, bu düşüncesiz adımları Rusya Federasyonu'nun dışarıda bulunan fonlarına, varlıklarına el koyma düşünceleri fiilen Bretton Woods sisteminin uluslararası finans sisteminin ilkelerinin çökmesine yol açabilir. Yani bu Bretton Woods atıf yapıyor. Bu uluslararası bir ödeme sistemi arkadaşlar. Bunu biraz sonra açıklayacağız ama burada özellikle Erdoğan'la konuşurken buraya vurgu yapması, eğer Rusya Federasyonu varlıklarına yurt dışında el konulursa bu bütün güveni zedeleyecektir.
Bütün sistemi çökertebilir, buna yol açabilir. O zaman yine eski korumacı yapıya dönebilir. Şimdi buradaki eski korumacı yapıyı biz biraz açıklamamız gerekiyor. Bunu açıklarken de tabii ki Bretton Woods uluslararası ödeme sistemini biraz dokunmamız lazım. Bu ödeme sistemi, uluslararası ödeme sistemi 1944-1975 arasında çok ciddi ve etkin şekilde kullanılan bir sistem arkadaşlar. Ekonomistler dünyadaki dünya ekonomi tarihini belirli dönemlere ayırabiliyorlar. Bazıları 5 diyor, bazıları 7'ler diyor, bazıları 4 diyor. Bu tartışmaya açık ama biz sadece bunun 4'ünü şöyle düşünecek olursak 1870-1930 arasını alabiliriz. Burada altın para çağı diyebiliyoruz. 1930-1944 arası işte o buhran dönemi, korumacı sistemle ilerleyen dönem ve 1944-1973 arası da işte bu Bretton Woods sistemi, şimdi de karma sistem diyorlar. Tabii ekonomist olmadığım için bu Bretton Woods sistemini yüzeysel şekilde anlatacağım. Bu sistemde yine ana element altın. Altına endeksli bir sistem üretiliyor ama bu sefer altın çağında, daha doğrusu altın para döneminde ilk dönemden ayrı olarak dolar önde bir sistem. Dolar, diğer ülkeler dolara endeksli, para birimleri dolara endeksli, dolar da altına endeksli diyebiliriz. Buradaki amaç şuydu arkadaşlar, 1944'e kadar o korumacı yapıyı kırmak. Bunun için IMF kuruldu, Dünya Bankası kuruldu ve buradaki o ülkelerin korumacı yapısını dış ticaret fazlası verme isteğini kırma ve ülkelerin daha çok dışa dönük bir sisteme, dış ticaretine dönmeyi amaçlayan bir sistemde kısacası üstünkörü anlatacak olursak. Ve burada 1974'lerde ne yazık ki Amerika'nın artık çok temel bir argümanı artık karşılamayacağını söylemesiyle bitiyor. 1973'te Amerikan Devlet Başkanı 1971'de olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, ya 71'de Nixon diyor ki artık altın taahhüdümüz yok. Çünkü arkadaşlar o dönem bu sistemin çalışabilmesi için Fed'in doların elinde bulunan paranın, doların %25'i kadar da altın bulundurma taahhüdü vardı. İşte burada artık bu taahhüdün olmadığı, dolar getirene altın veremeyeceğini söylemişti.
Tabii o döneme kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Almanya, Japonya buraların gelişmeye ihtiyaçları vardı. Altın veriyorlardı Amerika'ya. Amerika'da altın çoğalıyordu. Amerika'dan da dolar alıyordu. Dolarla da yatırım yapıyorlardı işte. İçeriye dönük yatırımlar yapıyordu. Belli bir dönemden sonra Japonya, Almanya çok ciddi gelişmeye başlayınca bu sefer altını Amerika'dan almaya başladılar. Dolar ödemeye başladılar. Amerika'da bu esnada kendi iç yatırımlarını çok iyi kullanamadığı için, çok iyi yönlendiremediği için bunun birçok daha sebebi var. Nixon artık bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı. Bu sisteme neden gerek duyuldu? Biraz daha ayrıntılı ele alacak olursak bu sisteme 44 tane devletin temsilcileri oturdu. Tabi burada Amerika ve İngiltere önemli bir aktördür. En öndeki iki aktör bu iki aktördür. Temel olarak bu sistem bu 44 ülkenin ve dediğimiz gibi Amerika ve İngiltere'nin önderliğinde bu sistemin kullanılmasının, bu sistemin oluşturulmasının nedeni ekonomik ve yoksullaşma koşullarının artık ortadan kaldırılmaya çalışılması. İkinci Dünya Savaşı'nın artık o enkazının ortadan kaldırılması iktisadi açıdan. Avrupa'nın altyapısı çökmüş durumda. Onların yenilenmesi lazım. Bunun için işte Marshall planları yine bu sistem çerçevesinde gerçekleştiriliyor, oluşturuluyor biliyorsunuz. Türkiye'de de kullanıldı, Almanya'da da kullanıldı. Bunu aynı zamanda Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde kullanıldı bu Marshall planı. Yine bu sistemin işleyişi olabilmesi için Dünya Bankası, yine bu sistemin işleyişinin gerçekleştirilebilmesi için IMF kuruldu. Bunların hepsinin kaç tane önemli görevi vardı. Ama buradaki temel prensip ABD'de olan paranın %25'inin altın olarak tutma, rezerv olarak tutma sözüdür. Nixon işte buradan döndü 1971'de. Mesela IMF'nin bir görevi, ana rolü diyebiliriz. Dolara bağlı döviz kuru sistemini denetlemek. Şimdi diğer para birimlerine dedik? Dolara bağlı, dolarda altına bağlı %25 rezerv bulunması gerekiyor. İşte IMF'nin ana görevi de dolara bağlı döviz sistemini denetlemek, işte uluslararası parasal işbirliğini teşvik etmek. Onun dışında küresel ticareti teşvik etmek, o önemli. Onun dışında ekonomik büyümenin desteklenmesi yine bu IMF tarafından daha önde tutulan ana görevlerden bir tanesi diyebiliriz. İşte bu Marshall yardımlarıyla da Marshall planıyla da Avrupa'nın, Türkiye'nin de içinde olduğu böyle altyapının sisteminin geliştirilmesi ve buranın büyütülmesi ve bunda Dünya Bankası çerçevesinde yapılması. Sistem 1975'te Nixon'un, 71'de Nixon'un açıklamasıyla ve onun etkileriyle 74-75'te bitmiş durumda. Ama sonuç ve çöküş sebeplerini şöyle bir değerlendirecek olursak, uluslararası ödemelerin altına sabitlenmiş dolara yapılmasının getirdiği en büyük sorun likidite. Sistem kendi içinde bazı böyle çarpışmalara, çatışmalara gebe. Öte yandan üye ülkelerin, bu 44 tane ülkenin dediğimiz döviz açığının giderilmesi lazım. Ve burada uluslararası ödemeler sistemine sağlıklı işleyebilmesi için IMF'nin yeterli derecede paraya ihtiyacı var, dolara ihtiyacı var. Ama diğer taraftan ABD'nin artan kamu harcamalarını var, dolar basması lazım. O doları basabilmesi için %25 altın rezervini koruyabilmesi lazım. Burada bu tarz çatışmalar yazık ki regüle edilemedi ve bu sistem çöktü. İyi bir sistemdi. Yıllarca devam etti. Önemliydi. Fakat Putin'in söylediği bu Bretton Woods sistemi bu şekilde. Ben biraz daha ana noktaları söyleyerek bu sistemi açıklayalım. Lütfen daha çok merak ediyorsanız sistemi okuyabilirsiniz. Birçok makale var konuyla alakalı. Nihayetinde Putin ve Erdoğan'ın bu görüşmesi önemliydi. Putin'in mesajları Erdoğan üzerinden Avrupa'ya gitti. Buna eminiz. Direkt kendisi de söyleyebilir ama Erdoğan'ın bu konudaki pozisyonunu da kullanmak istediği bence çok önemli. Çünkü Erdoğan çok da bu fonların üzerine el konulması ve harcanması yanlısı olduğunu şahsen düşünmüyorum. En azından bununla alakalı destekleyici bir fikir sunmadı. Bu kanalla Putin'in bu açıklamaları önemli diye düşünüyorum. Putin'le Erdoğan'ın görüşmesi hem de bu Ukrayna'nın çözüm, savaşın çözüm sürecinde olması yine önemli diye düşünüyorum. 22. bölüm bu kadardı. Umarım önemli bilgiler vermişimdir. Umarım yararlanmışsınızdır. Lütfen like koymayı unutmayın. Çok önemli. Like koyduğunuz zaman bu video diğer arkadaşların da önüne çıkıyor. Onların da yararlanmasını istiyorsanız lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.